Alın terlemesi aslında iki, e, özde iki sebeple olur. Biri e, psikik nedenle işte insan heyecanlandığında e, alın terleyebilir. Bunun yanında normal fiziksel aktiviteyle terleyebilir. E, fakat bize alın terlemesinin giderilmesi için insanlar daha çok e, stresle kaynaklanan terlemenin giderilmesi için başvururlar. Burada da ana başvuru sebebi yani veya kişiler daha çok ya iş dünyasından insanlardır, üst düzey yöneticilerdir, banka yöneticileridir gibi bu insanların stres altında terlememe istemleri nedeniyle alın bölgesi ve saçlı deri bölgesine botulinum toksin denilen veya halk arasındaki adıyla botoks uygulamalarıyla alın terlemesi geçici de olsa giderilebilir. Genelde etkinliği altı sekiz aydır. Fakat bazı vakalarda özellikle heh, şimdi terleyeceğim deyip de strese gelen kişilerde terlememeyi sağladığı dönemde bir stresin kalkmasıyla kalıcı bir alın terlemesinde çözüm olarak da botoks oldukça etkili bir tedavi tekniğidir.